Ne yapıyorsun kardeşim?
Valla amcaoğlu. Nasihat gidiyor.
Masiya digri. Hedi kal tetişkeyit kevbini ha.
Ama gola kadar ya.
Siyah göl.
Hı?
Siyah göl.
Ara gel.
Karagöl, Karagöl. Bu hangi dedemin gölüydü?
He? Mehmet Dede değil mi?
Mehmet, Me, Mehmet dedemin. Maşallah, maşallah.
E düşman sanıyorsun.
Tıçma salıtxi?
Yola Ahmet hem asiyara çoraydı.
Toxudi.
Eyvallah.
Te usa.
Hadi.
Bey.
Bu gölün derinliği hiç yoksa üç metre.
Vay.
Valla yıldırım düşerse.
Abi Leyla gate Mehmet xi bini hemen vana kuştini. Mala bavi tereketu.
Valla dağ çete be Ferhat çete.
Ala maşallah, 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 maşallah.
Gel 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 gel.
Bikşine, bikşine, bikşine.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Sabahtan beri biliyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakayım. Oo maşallah, maşallah, maşallah.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Maşallah.
Al sana Karagöl.
Çek, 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 çek.
Al sana Karagöl. Getir çek amcaoğlu.
Gözünü seveyim be. Abi tırvırıyla biz balık yakalıyoruz burada.
Karagöl'ü çek.